Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört günlerden cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar bir montajın daha sonuna geldik. Doğalgaz tesisatı yaptık. Şuradan hemen içeri mutfağa giriyor. Başkent Gaz kutuyu koymuş. Kutudan sonra kaynaklı beş çeyrek ara fleksimiz, kutu fleksimiz. Şöyle kaynak yaparak vana ve rekorumuzu koyduk. Onun üstüne hemen şöyle baston şeklinde saatimizi bağladık. Gaz kaçak testi yapıyoruz. Gaz kaçağımız yok. Güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Başkent Gaz'a bildirdik. Regülatör şuraya regülatörü bağlayacak. Sonra işte Başkent Gaz gelip gazımızı açacak. İnşallah müşterimiz gazına kavuşacak. Burası Kavaklı Köyü arkadaşlar. Altındağ Kavaklı Köyü. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi tesisat proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Adil abicim hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
İnşallah Adil abimizi doğalgaza kavuşturuyoruz. Yani projemiz falan bitti. Saatimizi falan aldık. Hiçbir sıkıntımız yok. Her şeyimiz tamam. Sadece Başkent Gaz'a bildirdik. Regülatörümüzü bağlayacak. Ondan sonra da gazımızı açacağız arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yağmur atıştırmaya başladı. Hava bulanık olmaya başladı arkadaşlar. Hava Ankara'da iki gündür çok soğuk. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi takıyoruz. Proje işleri, tesisat işleri var arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.